Can you hear my voice through the storm? Can you hear my voice through the storm?
Selam aşklarım, bugün Twice'ın şarkıları flop mu ve neden bu algı oluştu buna bakacağız. Öncelikle Twice en büyük gruplardan biri. beş yıldır milyonlarca insana ulaşıyorlar, bu yüzden flop demek çok doğru değil ama nedenlerine bakalım. İlk üyelerin solo aktiviteleri yok ve solo şarkıları yok, bunun nedenini bilmiyorum fakat grubumuz zaten dokuz kişi ve solo comeback'lerin olması biraz zor. İkinci neden, çoğu kişi Twice'ın hep aynı konsepti yaptığını düşünüyor. Şimdi Twice'ın konseptlerine bakalım. Evet, gördüğünüz gibi, bence hiçbir konsept birbirine benzemiyor, hala bunun hakkında saçmalamayın bu yüzden. Üçüncü ve son neden de bazılarının özellikle Momo ve Chaeyoung'un sesi hakkında kötü yorum yapmaları, yani seslerine kötü demeleri. Şimdi Chaeyoung ve Momo'nun akapella şeklindeki seslerine bakalım.
비비크림 빠빠빠 립스틱을 맘마마 카메라에 담아볼까 예쁘게.
반응 없는 너 때문에 삐졌는데 눈치 없이 친구들이 나오라고 불러내.
Evet, gördüğünüz gibi ikisinin de sesi birbirinden güzel. Tabii ki bana güzel gelen size gelmeyebilir ama gidip bu yüzden flop demeyin lütfen. Ki zaten flop şarkıları yok. Evet, bugün neden Twice flop düşüncesinin ortaya çıktığını söyledim. Görüşürüz Vansı.